Kime satıyorsunuz bunları?
Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum.
Kaçak içkiyle yakalandı, kendisini satıcı değil içiciyim diye savundu.
Arkadaşlara da veriyorum, kendim içiyorum.
Satıyor musunuz peki?
Kendim de içiyorum, arkadaşlara da veriyorum dost.
Satmıyorsunuz yani, sadece dağıtıyorsunuz.
Evet.
Yılbaşı öncesi sahte içki baskınının düzenlendiği adres İstanbul Gaziosmanpaşa. Asayiş Büro Amirliği ekipleri gelen bir ihbarı değerlendirerek Bağlarbaşı Mahallesi'ndeki bir depoya baskın düzenledi. Baskında satışa hazır çok sayıda bandrolsüz kaçak içki ele geçirildi. Deponun sahibi Olcay Korkmaz polisleri görünce ne yapacağını şaşırdı. Şaşkınlığı sözlerine de yansıdı.
Yok, kaçak içki imal etmiyorum. Aksaray'dan alıyorum.
Peki bidonlardakiler nedir acaba?
Bunlar bidonla geliyor, Bulgaristan'dan getiriyor. Orada öyle de satılıyor yani, bidonların içinde de satılıyor.
Deponun sahibi Korkmaz satmıyorum, içiyorum diye kendisini savundu. Bu sözleri akıllara Cem Yılmaz'ın cips reklamındaki sözlerini hatırlattı.
Arkadaşlara da veriyorum, kendim içiyorum.
Satıyor musunuz peki?
Kendim de içiyorum, arkadaşlara da veriyorum dost.
Satmıyorsunuz yani, sadece dağıtıyorsunuz.
Evet.
Kime satıyorsunuz bunları?
Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum.
Tamam.
Korkmaz daha sonra kaçak içki sattığını kabul etti.
Yasak olduğunu bilmiyor musunuz efendim?
Biliyorum.
Siz arkadaşlarla mı içeceğiz dediniz?
Sağlığa zararlı peki efendim.
He?
Birçok insan öldü bu yüzden. Neden bu işi yapıyorsunuz? Birçok insanın hayatına mal oldu bu kaçak içki.
Tamam, üzgünüm, bir daha satmam yani.
Yılbaşı öncesinde piyasaya sürülecek olan kaçak içkilere el konuldu. Depo sahibi içkilerin taşınmasında polise yardım etti.
Kim var yukarıda? Fırat varsa hallet.
Olcay Korkmaz gözaltına alındı. Mahallelinin depoda sahte içki olduğundan haberi yoktu.
Kaçak içki satıyorlarmış burada.
Hiç bilmiyorum ne sat, ciğer satıyorlardı şurada onlar ci- yan taraf ciğer olarak açtılar burayı da. Fakat ne satıldığını bilmiyoruz. Ciğeri de bir hafta olan şey yaptılar. Açıktılar.
Yaşlı vatandaşın kaçak içkiyle ilgili sözleri ise bir hayli ilginçti.
Kaçak içkiden birçok insan öldü.
E öldü tabii, akıl, akıllanmıyor ki millet. Akıllanmıyor, gene alıp bir şey ucuz. Ama yerli rakı pahalı. Ben ben <laughs> içki içmiş olsam ben de kaçak içki alırım.